Arkadaşlar merhaba merhaba da ben size çok şok oluyorum ya. Bak şimdi gelelim benim kanalım bura, video yüklüyorum şu anda. Bak 72 görüntüleme Eşref Tekin arabası diye. Bir o. Bakın arkadaşlar, bunu çektim. Durun.
Merhaba arkadaşlar.
Durdurayım. Bakın arkadaşlar. Herkese açık yayını bakın. Bu ne kadar görüntüleme almış. Oğlum siz bu kadar Eşref Tek arabası sevdalı mısınız ya? Ben sizin böyle olacağını bilsem var ya, bir sürü Eşref Tek arabasıyla video çekerim yani. Baksanıza kaç görüntüleme almış. Eşref Tek deyince sizin kafalar bir var ya. O mükemmel oluyor arkadaşlar. Kötü anlamda anlamayın. Yanlış anlamayın ama yani ben bakın Şahin Tofaş, Porsche, çizimli araba veriyorum. Takipçi onunla oynuyorum. 9 görüntüleme, 9 görüntüleme ya da 20 ya da 18 görüntüleme. Ama Eşref Tek arabasına gelince 72 görüntüleme.
Merhaba arkadaşlar.
10 görüntüleme.
Bugün
Arkadaşlar ben buna şaşırıyorum arkadaş. Ben şimdi video yükleyeceğim. Eşref Tek arabası videosu. Valla var ya bir 2000 3000 izlenir herhalde. Görüşürüz arkadaşlar. Size çok şaşırıyorum. Bay bay. İyi günler dilerim. Kötü anlamda anlamayın, yanlış anlamayın.